Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiremco'nun Air kumandasına göz atacağız. Air Mouse olarak da görebilirsiniz. Air kumanda olarak da görebilirsiniz. Bu da Google'ın G10 kumandası. Bu yanımdaki gördüğünüz TV Box'ın normal kendi orijinal kumandası. Ne farklılıklar yaratıyor, ne özellikleri var, neden almalıyız filan biraz bunları konuşacağız. Şimdi bu Air kumanda olayına çok yabancı insanlar da var. Onlar da izleyecektir. Hani niye alalım filan soru işaretleri olacaktır. Biraz onlara cevap vermeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar videonun başında isterseniz ufaktan bir kutu içeriğinden neler çıkıyor, bir kabaca ana özelliklerini konuşalım. Ondan sonra da videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar kutu içeriğinden şarj etmek için tip C portunda böyle tip A'dan tip C'ye bir kablo geliyor. Anlamışsınızdır, bu şarjlı yani pilli değil. Şu altında tip C portu var, buradan şarj ediyorsunuz. Benim henüz şarjım bitmedi, o yüzden şarj süresi hakkında çok böyle fikir veremeyeceğim. 300 miliamperlik pil var içinde, onu söyleyeyim. Kullanım kılavuzu. Buna ihtiyaç duyabilirsiniz. Ben yine bazı şeyler anlatacağım tabii ki ama hani burada bazı bilgiler var bağlantı falan için ya da böyle işte DPI'yi ayarlamak için onlar lazım olabilir. Bu da 2.4 GHz alıcısı. Bu alıcıyla çalışıyor. Bunun Bluetooth desteği yok. Bu alıcıyı takıyorsunuz, bununla kullanıyorsunuz. macOS'tur, Windows'tur, Android cihazlardır, onlar da kullanabiliyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, hani bu bilgi önemli. Mesela bunu Android'de kullanıyorsunuz. Sesli fonksiyonlar falan çalışıyor tabii ki. Ama mesela Windows'a taktınız, Mac'e taktınız, oralarda çalışmayabilir. Hani bunun bir garantisi yok. Bunlar, yani bunun tüm özellikleri Android TV Box'larda çalışıyor. Ana özellikleri işte mesela arkadaki klavyedir, bu mouse özelliğidir filan. Onlar da macOS'ta, Windows'ta çalışıyor. Ama macOS'ta, Windows'ta vesaire %100 tüm özelliklerini kullanırsınız da demiyorum. Biraz da zaten bahsedeceğim. Şurada görüyorsunuz mouse imleci var. Bununla işte mouse'u aktif edip deaktif yani kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde altı yönlü jiroskop var. Onunla da böyle yönlendiriyorsunuz. DPI ayarı var demiştim. Şu OK'ye basılı tuttuğunuzda eksi ve artıdan işte DPI'yi OK'ye basılı tutup artıya basarsanız arttırıyorsunuz. Eksiye basarsanız da düşürüyorsunuz. O şekilde mouse imlecinin hareket hızını değiştirmiş oluyorsunuz. Bu aslında kızılötesi öğrenmeyi de destekliyor. OK tuşu ve ok tuşunu söylemiş ama şöyle söyleyeyim, benim elimde kızılötesi bir cihaz yoktu. O yüzden onu çok deneyemedim. Şurada bakın arka tarafta bir tane böyle ampul işareti var. Bu da arka aydınlatmayı aktif ediyor. Böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Bunu böyle açtığınız zaman çevirdiğinizde bu tarafın ışığı da yanıyor. Onu da söyleyeyim. Burada onu aydınlatmak için bir şey yok. Yani burayı açmak için bir şey yok. Şu arka taraftaki düğmeden açıyorsunuz. Şuradaki FN tuşuysa bakın şurada mavi mavi semboller var. Onları aktif etmek için. Son olarak şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arka tarafta biz ışığı yaktık ya. Şu ışığı kapattık. Mesela bakın FN'ye bastık ya. Eğer bunun ışığı böyle mavi yanık kalıyorsa o zaman hiç böyle basılı tutmadan vesaire bu tuşları kullanırsınız yani. İlle basılı tutmak zorunda vesaire değilsiniz. Bakın böyle aktifleştiriyorsunuz ya. Şu anda aktif FN böyle kullanırsınız. Şu anda mesela FN kapalı. Normal yazarken atıyorum şuna bastığınızda K'ya basacaksınız.
Böyle açıkken de yıldız olmuş olacak. Böyle düşünebilirsiniz. İngilizce klavye olduğunda zaten görüyorsunuz. Onun dışında bakın şurada sesli fonksiyonları kullanmak için tuş var. Zaten mikrofon sembolü var. Şurada da durum ledi var. Şu an bağlı olmadığı için yanıp sönüyor. Bağlantı stabil kurulduğu zaman da böyle sabit yanacak. Bunu taktıktan sonra görmezse şunu yapacaksınız. Eksi ve artıyı aynı anda basılı tutacaksınız. O zaman 3-4 saniye içinde bununla eşleşme yapıyor. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar isterseniz bu cihazı detaylandırmaya geçelim. Öncelikle şundan bir bahsedeyim. Bizi ilk defa izleyenler olabilir. Böyle bir Air kumandayla karşılaşmamış olanlar olabilir. Hani bunu acemi arkadaşlar açısından bu neden tercih edilir? İnsanlar neden alıyor? Bir ondan bahsedeyim. Bazılarında klavye oluyor, bazılarında olmuyor. Bazıları sesli fonksiyonu destekliyor, bazıları desteklemiyor. Bazılarında işte arkadan aydınlatma oluyor, olmuyor şeklinde değişebiliyor. Ama Air kumanda dediğimiz zaman ana özelliği şu. Ekranda bir imleç çıkıyor. Mouse imleci birazdan göreceksiniz. Onunla tıklanması zor, dokunması zor yerlere o şekilde tıklıyoruz, dokunabiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? Mesela Amazon'a girdiniz, alışveriş yapıyorsunuz. İki tane çorap alacaksınız diyelim. Yan tarafta işte 1, 2 vesaire seçmek için kutucuk oluyor. O kutucuğu indirmek için bu kumandayla yön tuşlarını kullandığınızda çok zor oluyor. Bazı internet tarayıcılar böyle bir mouse imleci gibi bir şey ekliyor ekrana ama onu da istediğiniz kadar kolay hareket ettiremiyorsunuz. İşlemleri zorlaştırıyor, süreç uzuyor. Onu kolaylaştırmak açısından bu Air kumandayı kullanıyoruz. Birazdan zaten göstereceğim ben size. İlk ana özelliği bu. Ondan sonra işte sesli fonksiyonlardır, klavye özelliğidir vesaire ya da arkadan aydınlatmadır. Öyle ekstra özellikler de tercih sebebi oluyor. Ama dediğim gibi ana kullanım amacı mouse imlecini ekrana getirerek kullanım kolaylığı sağlamak. Şöyle düşünün, mouse'unuz olmasa bilgisayarı sadece klavyeyle kullansanız ne kadar zor oluyor. Ama mouse olduğu zaman işin içinde ne kadar kolay kontrol ediyorsunuz. Aynı mantık. Mesela bu tip cihazlarda işte bu Android TV Box'larda falan dizi film izliyorsunuz. Ne yapacaksınız? Bir yerlere tıklamanız lazım. İşte reklam atla, şunu seç vesaire. Oraları seçmek açısından bunlar büyük kolaylık oluyor. Bazıları da bunu şey için alıyor. Mesela Windows, Mac desteği falan var dedik ya, yattığı yerden bilgisayarı kontrol etmek için. Veya mini bilgisayar alıyor, onu Android TV Box gibi kullanıyor. Orada işte klavyesi vesaire de olduğundan onun için kolaylık sağlıyor. Şimdi biz bunu bir bağlayalım, kullanarak da göstereyim. Ne demiştik? 2.4 GHz alıcılı demiştik. Bunu USB portuna takıyoruz. Bilgisayardır, Mac'tir vesaire hepsinde bu şekilde kullanıyorsunuz. Bu şu anda Android TV Box'a bağlandığından direkt olarak görecektir. Bakın şöyle mouse'u aktif edeyim. Şu anda mouse imleci çalışıyor. Ekranda hareket ettiriyoruz. Eğer bu görmezse Android TV Box'larda görecektir de siz bilgisayara falan taktığınızda görmezse Buradaki eksi ve artı tuşlarını aynı anda basılı tutun. 3-4 saniye içinde zaten şuradaki bildirim ledi de yanıp yanıp sönmeye başlayacak. Sonra sabit yanacak. Bu eşleşmeyi tamamlayacak. Tabii ki biraz daha yakından yaparsınız bu işlemleri. Sonra 10 metreye kadar menzili var. O şekilde bunu kullanabilirsiniz. Dediğim gibi ana özelliği bu arkadaşlar. Ama bunun dışında tabii ki siz bu mouse'u kullanmak zorunda değilsiniz. Böyle yön tuşlarıyla falan da hareket ettirebilirsiniz. Mouse imleci açıkken de kapalıyken de bunu kullanabilirsiniz. Ama bunun asıl cazip yanı o mouse'u kullanmak. Yoksa bunu almanın çok bir anlamı olmuyor. Burada şunda zorlanabilirsiniz. Bakın şu mouse imleci hareket ediyor ya. İlk başta acemi iken size hızlı gelebilir. Bunda onu ayarlama seçeneği olması güzel. Şimdi ne demiştik? OK'ye basılı tutuyorsunuz. Eksiye bastınız. Mouse imleci daha yavaş hareket eder. OK'ye basılı tuttuk. Artıya bastık. Daha hızlı hareket eder. Söylediğim gibi acemi iken biraz size hızlı gelebilir hareketleri. O yüzden biraz kısarsınız. Düşürürsünüz DPI'yi. Ama mesela biraz daha alıştıktan sonra size yavaş gelmeye başlar. O zaman da artıyla arttırırsınız. Daha hızlı bir DPI değerinde kullanırsınız. Yani ekrandaki hareket hızını arttırmış olursunuz. Şimdi bir web tarayıcıyı açalım. Bir de şundan bahsedeyim, o da önemli. Google kendi klavyesinde bu tip Air kumandaların tıklamasını hani deaktif etmiş, yani kapatmış durumda. Klavyeye tıklayamıyorsunuz. O yüzden markete gideceksiniz, Google Play Store markete Leanback klavye var. Onu göstereceğim ben zaten. Onda tıklama yapabilirsiniz. Ona şaşırmayın. Hani baştan bunu söyleyeyim, birazdan göstereceğim ama belki atlayarak izlerseniz kaçırmış olmayın diye. Şu anda buraya mesela Amazon yazalım. Amazon'a bir girelim. Hani oradaki tıklamaya bakalım. Şuraya Amazon yazıyoruz. Şöyle hazır yeri gelmişken göstereyim. Bakın. Buradaki yere tıklamıyor. Görüyor musunuz? Bu Google'ın kendi klavyesi. Hazır denk gelmişken göstermiş olayım. Burada tabii hareketlerle şeyi seçebiliyorsunuz. Mesela işte atıyorum bu klavyeyi kullandınız. Böyle seçiyorsunuz ama Air kumanda olduğu zaman tıklama yapmaz. O da klavyeyi değiştirecek, düzelecek. Yeri gelmişken göstermiş olduk. Şimdi biz bir Amazon'a giriş yapalım. Şu Türkçe siteye girelim. Bu şekilde bakın bazı yerler var, tıklamak zor oluyor. Hemen böyle mouse'la oralara dokunup tıklıyorsunuz. Mesela şuraya girelim. Şunu seçelim. Bakın az önce bahsettiğim tarayıcının kendi oluşturduğu imleç var. Şimdi şunu bir kenara koyayım, onu bir göstereyim size. Bakın bu tarayıcının kendi imleci. Bu sağa sola yukarı aşağı şeklinde hareket ediyor. Bunun dışındaki yönlere gitmiyor. Yani ne demek istiyorum? Böyle benim bunun hareketiyle götüremiyorum. Ama şimdi burada mouse nasıldı? Bakın. Açtık, istediğimiz her yere rahatça götürebiliyoruz. Bunun güzelliği bu işte.
Şunu iptal edelim. Bakın bu da kendi şeyi. Bakın şöyle göstereyim. Bu Air kumanda. Şunla da tarayıcının kendi imlecini hareket ettiriyoruz. Bu kalas gibi bizim eski tip işte mouse modu dediğimiz mod bu. Bu çok kullanışlı olmuyor. Bununla buraya gideceksin. Böyle aşağı ineceksin vesaire, tutturacaksın yeri. Biraz daha konforsuz. Ama mesela bu mouse'la geldiğiniz zaman hemen şuraya geliyorsunuz. Bakın burada mesela 3 tane alacağız. 3'ü seçtik. Bu şekilde bize kolaylık sağlıyor. Ya da işte mesela 2 tane, 5 tane neyse ona göre seçim yapabiliyorsunuz. Şöyle tekrar basalım. 5 tane. Bu şekilde. Tekrar basalım. 2 tane. Bunun gibi seçimlerinizi kolaylaştırıyor. İşte örnek veriyorum. Sepete ekle. Şöyle basalım sepete ekleye. Şu an sepete ekledik. Mesela sepete git diyelim. Yani bu kullanımımızı kolaylaştırdı. Bu şekilde. Şuradan mesela eksi yapacağız. Örneğin silmek istiyoruz. Bunların hepsini kolaylaştırıyor. Ne demiştik? Bunu kullanırsak böyle tutturmak daha zor. Şu şekilde üstüne geleceksiniz filan. Hareketler kısıtlı kalıyor. Bir de bazı yerlere tıklamak için biraz daha böyle aşağı indirmen ufaktan filan gerekiyor. Oralarda epey bir zorluk yaşatıyor sana. Şöyle gelelim örneğin kitaba. Bakın buraya bastık filan. Bunları kolaylaştırmak için de bu Air kumandayı kullanıyoruz. En basitçe anlatımı bu. Sonra ekstraları olarak da ne demiştik? Mesela şimdi tekrar bunun mouse'unu aktif edelim. Geldik buraya. Bu klavyeli bir model. Buraya mesela işte öylesine yazıyorum. Ne yapmamız lazımdı normalde? Bu kumandayla böyle hareket ettirerek mesela K'ye yaptık, A'ya yaptık, tekrar A, N'ye geldik, boşluk bıraktık. Tekrar devam. Özellikle link falan yazmak istediğinizde bu iş zorluyor. Ama burada ne yaptık? Klavye olduğu için kolayca bunu yazabildik. Akşam falan kullanırken de arkadan aydınlatma olması bize avantaj yarattı. Dizi film sitelerinde telif olduğu için oralara çok fazla girmiyorum. Oralarda da aynı bu şekilde tıklayarak kullanıyorsunuz. Şimdi klavyede dedik tıklama yapmaz Google'ın kendi klavyesinde. Bir de ondan bahsedelim. Gelelim ana sayfaya. Şimdi mesela mouse'u buralarda yine kullanıyorsunuz. Oldu da mouse'u kullanmak istemediniz. Basıyorsunuz mouse tuşuna. Şu an normal kumanda gibi hareket eder. Geldik uygulamalara. Buraya yazalım. Giriş yapalım. Şu anda sadece kendi klavyesiyle yapabiliyorum.
Şöyle basıp arattıralım. Bakın şu an klavyeyi buldu. İsterseniz yine bunu da mouse'la, isterseniz sadece yön tuşlarıyla nasıl isterseniz yükleyebilirsiniz. Geldik, yükle dedik. Yani her iki tarafı da kullanabildiğinizi göstermek için bir oradan bir oradan kullanıyorum. Şimdi aç diyelim. Bunu aktif edelim. Şimdi bu klavyeyi etkinleştirelim. Şuradan klavyemizi seçelim. Aktif edelim. Tamam diyelim. Geri gelelim. Mevcut klavyeyi değiştirelim. Şimdi bir test edelim. Aramaya geldik. Şimdi buraya bir şeyler karalayalım. Şöyle tıklayıp klavyeyi aktif edelim. Bakın. Şu anda klavyede normal mouse imleciyle yazabiliyoruz. Bu söylediğim tüm bu tip lisanslı Android Box'larda geçerli. Çünkü Google'ın kendi standartlarından dolayı o kendi klavyesine tıklamaya izin vermiyor. Ama bu şekilde değiştirdiğimiz zaman istediğimiz şekilde kullanabiliyoruz. Hani bu kumandayı alırsanız bu şekilde hani yapacaksınız, onu söyleyeyim. Kendi klavyesine yoksa kullanamazsınız. Şimdi geri gelelim. Şunu merak edenler olabilir. Bu kumandaya ihtiyacım olacak mı? Bunu aldım. Tamam. Buna ihtiyacınız olmayacak. Bu artık kenarda durabilir. Sadece bununla kullanabilirsiniz cihazlarınızı. Açma, kapama, hareket ettirme, bir şeyler seçme vesaire. İki kumanda kullanacaksak bir anlamı kalmaz zaten. Hepsini bununla yapacaksınız. Şimdi bir de sesli fonksiyonları deneyelim. Dolar kuru. Moralim bozuldu. Hava durumu. YouTube uygulamasını aç. Şimdi bunu ana sayfaya alalım. Çünkü YouTube'dan başkasının videosu çıkıyor. O zaman telife gireriz. Bu şekilde sesli fonksiyonları da kullanabiliyorsunuz. Özetleyecek olursak Air kumanda, yani ekranda hareket eden mouse imlecini destekliyor. Bunun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Arkadan aydınlatma destekleniyor. Kızılötesi öğrenme destekleniyor. Bu sesli fonksiyonları kullanabildiğiniz buton bulunuyor. Bununla az önce de gösterdim. Sesli fonksiyonları kullanıyorsunuz. Yön tuşları vesaire kendi üzerinde bulunuyor. Onun dışında klavyeden normal bir şekilde yazıyorsunuz zaten. Klavyede bu tarafta, yani iki tarafta aydınlatmalı. Fonksiyon tuşları var. Mavi şekilde söylemiştim, yanıyor böyle bastığınızda. Onları kullanıyorsunuz. Epey de bir ışığı görünüyormuş kamerada. Böyle deaktif etmek için, yani kapatmak için de basıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Şurada da zaten arka aydınlatma tuşu var. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Pil kullanmadığını söylemiştik. Şarjlı 300 mAh bataryası var. 10 metre menzili var. Bu şekilde alıcı ile kullanıyorsunuz 2.4 GHz.
Böyle kompakt, kullanışlı bir kumanda. Piyasadaki ismi wechip R2 olarak geçer. Hiremco getirdi. Kendi kutusuyla vesaire bu şekilde kendi sitelerinde satıyorlar. Belki başka platformlarda da tabii ki olur ama kendi sitelerinde kesinlikle olacak. Oradan bakabilirsiniz. Satın almak istiyorsanız da alabilirsiniz. Android TV Box kullanıyorsanız ki bunlara meraklıysanız mutlaka tercih etmek istersiniz böyle bir şeyi. Güzel bir cihaz. En azından alternatifleriniz arasına koyun ve kullanın derim. Tabii şu da var. Size bu kumanda yetiyordur. Hiç ihtiyaç duymuyorsunuzdur. O başka. Ama biraz daha işleri kolaylaştırmak, konforlu hale getirmek istiyorsanız da tercih edebilirsiniz. Söylemiştim, Windows'tur, macOS'tur, mini PC'lerde vesaire işte. Tabii ki onlar da Windows falan ama neyse öyle bahsedelim. Android TV Box, Android TV o tip cihazlarda kullanabilirsiniz. Şunu da şöyle kapatalım, boşa yanmasın. Böyle. Pil süresi de bende bir haftadan uzun süredir duruyor. Henüz şarj etmedim, pili bitmedi. Ama sizde ne kadar durur, ne kadar kullanırsınız bilemiyorum. Hızlı şarj desteği falan da var. Onu da söyleyeyim. Hani böyle bir 5-10 dakika şarj ettiğiniz zaman saatlerce kullanabiliyorsunuz. O tip şeyler de destekleniyor. Onlar da size bir kolaylık sağlayacaktır. Ama şarjı çok kafanıza takmanıza gerek yok. Kullanın kullanın. Ondan sonra bir gün yatarken şarja takarsınız 2-3 haftada bir. O şekilde kullanırsınız. Ben zaten şarjı bittiği zaman yine aşağıya not olarak yazarım. Şimdi videoyu kapatmadan şundan da bahsedeyim. Şöyle bir önlem de almışlar. Mesela böyle kullanıyorsun ya bunu. Elin yanlışlıkla klavyeye bastı. O zaman algılamaz. Çünkü diyor ki sen zaten kumanda modunda kullanıyorsun. Buraya bassan bile yanlışlıkla basmışsındır. Şu anda mesela bir arama yerine girsek. Şöyle geleyim. Hani buraya basalım. Burada örneğin şöyle elimiz klavyeye dokunsun. Bakın şöyle basıyorum şu anda. Herhangi bir şey yazmıyor. Çevirelim. Bakın şu anda yazmaya başladı. Çünkü klavye moduna geldi. Bu şekilde bir önlem de alınmış. Bu şekilde kullandığınızda klavye basmaz. Ama böyle klavye tarafını çevirdiğiniz zaman da istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Yanlışlıkla basmanın önüne böylece geçmişler. Bunu unutmadığımızda iyi oldu. Artık videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hiremco'nun Air kumandasını konuştuk. Özelliklerinden vesaire neden alınır filan hepsinden konuştuk. Satın almak istiyorsanız da hiremco.com.tr'den satın alabilirsiniz. Ben linklerini de paylaşacağım. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.